Tüketicilerin ve meclisin Siyonist menşeli markalara, ürünlere yönelik boykotu, katil İsrail'in yanında yer alan firmaların gelirlerini düşürüyor. Siyonist menşeli firmalar ciddi fiyat indirimine gitmelerine rağmen büyük sıkıntı yaşıyorlar. Gazze'de mazlum kanı döken İsrail'e destek veren firmaların ürünlerine yönelik boykot devam ediyor. Tüketici bu ürünleri almayarak, mecliste raflardan kaldırarak tepkisini dile getiriyor. Malları ellerinde kalan Siyonist firmaların sıkıntılı döneme girmeleri İsrail yardakçılarına korku salıyor. Bu korku, cani Netanyahu'ya ve efendilerine yaranmak için yarışan sosyal medya trollerini de boykotu hedef alan paylaşımlar yapmaya sevk ediyor. İleri giden trollerden bir kısmı, bu da boykot mu diyerek küçümseyici dil kullanırken bir kısmı Siyonist firmalar karlarını, gelirlerini artırıyor, yalanını ortaya atıyor. İsrail'e yardım ve yataklık eden firmalarsa %60'a varan indirimler uygulayarak boykotu delme girişimlerinde bulunuyor. Boşa çıkan tüm bu girişimler boykotun dalga dalga yayıldığına ve Siyonistlerle şakşakçılarını ürküttüğüne işaret ediyor. Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanı Bülent Deniz de halkın Siyonistlere ait ürünleri almayarak önemli ve anlamlı bir eyleme imza attığını belirtti. Deniz şunları söyledi. Boykota katılanlara teşekkür ediyoruz. Dünyanın diğer ülkeleri gibi Türkiye'de de boykota büyük teveccüh var. Tabii Siyonistlere yardım yağdıran firmalar bu durumdan rahatsızlık duyuyorlar. Boşta durmuyorlar. Algı operasyonları yürütüyorlar. Ama nafile. Boykot etkili oluyor. Bunu başkalaşan tavırlardan anlıyoruz. Başlarda İsrail zulmüne sessiz kalan firmalar şu anda Gazze'lilere yardım yapıyorlar. Zulmü görmezden gelen, hatta zalimleri fonlayan Siyonist firmalar da indirimlere giderek boykotu delmeye çalışıyorlar. Bu firmalara yakın sosyal medya trolleri de tüketiciye siz satın almasanız ne olur? Bu da boykot mu diye sesleniyorlar. Ama tüketici bunlara kulak asmıyor. Boykota yoğun katılım ve kararlı boykot görüyoruz. Boykota artan ilgi memnuniyet verici. Biz burada distribütörlere, ithalatçılara, ürün temin ettiğiniz Amerikalı ve İsrailli firmaları baskı altına alın ki Gazze'de vahşet bitsin diyoruz. Domino etkisi oluşturma gayreti içindeyiz. Hatırlanacağı üzere Macron'un Ermenilere soykırım iftirasını dünyaya yayacağını açıklamasının akabinde Fransız mallarını boykot etmiş ve başarılı olmuştuk. Bunda da başarılı olacağız. Ürün bazında boykot yapıyoruz. Boykotu büyütüyoruz. Siyonistlere ait ürünleri, markaları satan yerlere de tepki var. Bu tepki devam edecek. Hülasa orada topyekûn bir boykot var. Bu boykotu itibarsızlaştırma faaliyetleri nafile. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, 7 Ekim'de başlayan İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları sonrası tüketicilerin bu saldırılara destek veren şirketleri boykot yoluna gittiğini söyledi. Boykotun sadece yiyecek ve içecek gibi ürünlerle sınırlı kalmadığına dikkati çeken Şahin, son 15 gündür bankacılıktaki yerli ödeme sistemine de bir yöneliş olduğunu, kendilerine bu yönde çeşitli şikayetler geldiğini aktardı. Şahin, 8 yıldır Türkiye'nin bankacılıkta yerli bir ödeme sisteminin bulunduğunu, bankaların da bu sistemden haberdar olduklarını dile getirdi. Banka kartı ya da kredi kartında vatandaşların yerli kart talebine cevap verilmesi gerektiğini vurgulayan Şahin şöyle konuştu. Bu yöndeki talepleri çok doğru. Bankalar kart verirken sanki ödeme yöntemini biz tercih etmişiz gibi ifade ediyorlar. Biz bir bankadan kredi kartı ya da banka kartı alıyorsak şu yöntemle ödeme istiyorum dediğimizde bunu vermek zorunda. Hiçbir zorluk çıkartamazlar. Gerekli şikayetler yapılabilir. Bankalar tüketici hangi ödeme yöntemini kullanmak istiyorsa onu vermek zorunda. Bu anlamda son günlerde bankalara yapılan başvurulardan sonra şikayetler gelmeye başladı. Bazı bankaların sıkıntı çıkardıkları yönünde. Şubeye gelmeniz gerekiyor, banka kartı olur ama kredi kartı olmaz gibi söylemler var. Böyle bir şey olamaz. Banka istediğimizi sunmalı. Çünkü altyapısı da var. Tüketici boykotunun önemine değinen Şahin, firmalar, şirketler şunu bilsin ki en güçlü olan tüketicinin boykotudur. Tüketici bir malı boykot ettiğinde hiçbir şirket buna dayanamaz. Nasıl ki bankalar tüketiciye istediği ödeme yöntemini vermek zorundaysa, şirketler de tüketicinin istediği ürünleri satmak zorunda. Çünkü tüketicinin boykot gücü var ifadelerini kullandı. Diyanet İşleri Başkanlığı, teknolojisi Türkiye'de geliştirilen yerli kart Troy'a geçiş yapacak. Troy karta geçişler yaklaşık 2 hafta sonra sağlanacak. Edinilen bilgiye göre Diyanet İşleri, maaş ödemelerini yapan faizsiz finans kurumlarıyla Troy Kart'a geçiş noktasındaki görüşmeleri gerçekleştirdi. Troy Kart'a geçişler yaklaşık 2 hafta sonra sağlanacak. Böylece Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanları artık Troy Kart kullanacak. Peki adını Türkiye'nin ödeme yönteminden alan Troy nedir? Banka kartı, kredi kartı ve ön ödemeli kartların sağ alt köşesinde yer alan yerli bir ödeme yöntemidir. Türkiye'de faaliyet gösteren 28 banka ve 20 elektronik para kuruluşunun müşterileri buralara başvurarak hali hazırda kullandıkları kartlarını Troy logolu kartlarla değiştirebilir veya yeni kart talebinde bulunabilir. Yurt içindeki tüm bankalara ait ATM ve post cihazlarının yanı sıra e-ticaret işlemlerinde de kullanılabiliyor. Troy kartın arka yüzünde yer alan uluslararası kart şemalarına ait logoların geçerli olduğu yerlerde kullanılabilir. Troy kartlarla bankaların anlaşmalı olduğu iş yerlerinde taksit yapılabiliyor, puan kazanılabiliyor ve bankaların uyguladığı sadakat programlarından faydalanılabiliyor. Geçen sene 12,8 milyon olan kullanıcı sayısı 31 Ekim 2023 itibarıyla 2022'ye göre %46,9 artışla 18,8 milyona ulaştı. Yılbaşından bu yana Troy kartlarla toplam 239,2 milyar liralık işlem yapıldı. Teknolojisi Türkiye'de geliştirilen yerli kart Troy'un kullanımı Haziran'a göre 3'e katlandı. Bankacılık yetkilileri Troy kart için bankalara olan talebin son haftalarda hız kazandığını belirterek gerek yeni kart, gerekse kart değişiminde Troy logolu kartlara olan talebin gelecek günlerde daha da artmasının beklendiğini kaydetti.
Temassız özellikli Troy kartlarınızla temassız sembolü olan her yerde ödeme yapabilirsiniz. Kart kullanıcıları hem hızlı hem de güvenli ödeme yaparken iş yerleri de kasada bekleme süresini azaltmış olur. Mobil temassız ödeme teknolojisi sayesinde ise cep telefonunuzda temassız, hızlı ve güvenli ödeme yapabilirsiniz. Bu teknoloji şu an için NFC uyumlu Android cihazlarda ve temassız özellikli POS cihazlarında geçerli durumda.
29 yaşındaki Down sendromlu Muhammed'i kalkıp da duvara yaslayarak onu taciz edenler devlet terörü uygulamıyor. 15 yaşındaki Cüneydi'yi gözlerini bağlayarak adeta kuşatan 20 kadar İsrail askeri devlet terörü uygulamıyor. Bunları söylediğimiz zaman haksızlık mı yapıyoruz? Bunu acaba biz görüyoruz da Batı dünyası bunları görmüyor mu? Görüyorlarsa niçin sessiz kalıyorlar? Kime neyi anlatıyorsunuz? Eğer işgal gücü aranıyorsa siz ta kendisisiniz. Benim ordumu işgal gücü olarak gösteremezsin. Bu ahlaksızlığın daniskasıdır. Edepsizliğin daniskasıdır. Eğer işgal varsa o sizin maharetinizdir. Siz bulunduğunuz yerlerde sadece işgalle kalmadınız. Bulunduğunuz yerlerde işgal kuvvetleri olarak binaları kendi içinden tünellerle açmak suretiyle oralarda adeta sorgulama hücreleri kuracak kadar alçaksınız.